Bir sabah Leyla, pembe pijamalarıyla yatağından sıçrayarak uyandı. Gözlerini ovuştururken, kardeşi Mihra'nın bebek yatağında keyifle mırıldandığını duydu. Hemen küçük kardeşine doğru koştu. Onu kucaklayarak "Günaydın Mihra," dedi. Mihra da tatlı bir kahkaha attı ve ablasına kocaman sarıldı. O gün, evde bambaşka bir hava vardı. Annesi onlara çok özel bir kitap hediye etmişti. Karlar Ülkesi. Leyla heyecanla kitabın parlak kapağını okşadı. Üzerinde Elsa ve Anna'nın kocaman resimleri vardı. "Mihra, bak! Elsa ve Anna. Kitabımız çok güzel olacak," dedi. Küçük Mihra, ablasının heyecanına katılır gibi, kocaman gözleriyle kitaba bakarak gülümsedi. Leyla hemen kitabın sayfalarını çevirmeye başladı. Ama bir şey fark etti. Sayfalar daha önce hiç gördüğü kitaplara benzemiyordu. Her sayfa sanki parlıyordu ve ince bir kar tabakasıyla kaplı gibiydi. Bir anda odanın içi soğumaya başladı. Kar taneleri yavaşça Leyla ve Mihra'nın etrafında dönmeye başladı. Leyla, şaşkınlıkla gözlerini kocaman açtı ve sayfayı çevirir çevirmez onları bembeyaz bir karlar diyarı karşıladı. Göz açıp kapayıncaya kadar kendilerini karlar ülkesinde buldular. Leyla, etrafındaki büyülü manzaraya hayran kaldı. Devasa kar dağları, buzdan yapılmış kaleler ve beyaz bir cennet gibi her yer karla kaplıydı. Mihra da ablasının kucağında neşeyle etrafına bakıyor. Minik elleriyle kar tanelerini yakalamaya çalışıyordu. "Olamaz," dedi Leyla. "Mihra, biz gerçekten karlar ülkesindeyiz." Tam o sırada uzaktan tanıdık iki silüet belirdi. Birisi uzun, mavi elbiseli ve saçları sarı bir örgüdeydi. Diğeri ise koyu kahverengi saçları ve pembe peleriniyle gülümsüyordu. Bu Elsa ve Anna," diye heyecanla bağırdı Leyla. Elsa ve Anna, Leyla ve Mihra'ya doğru yürüdüler. "Merhaba," dedi Anna gülümseyerek. "Siz de mi maceraya katılmak istiyorsunuz?" Elsa da ellerini kaldırarak etraflarındaki kar tanelerini dans ettirerek, "Hoş geldiniz. Karlar ülkesinde misafirimizsiniz," dedi. Leyla ve Mihra, Elsa ve Anna ile birlikte Karlar Ülkesi'nde heyecan dolu bir maceraya atıldılar. Ancak Karlar Ülkesi'nin bir sırrı vardı. Buzdan bir kral, tüm ülkeyi sonsuz bir kışa mahkum etmeye çalışıyordu. Elsa, Anna, Leyla ve Mihra, bu tehlikeyi durdurmak için bir araya gelmek zorundaydılar. Elsa, buzdan kralın güçlü büyüsünü kırmak için kendi yeteneklerini kullanmalı. Leyla ve Mihra da cesaretleriyle ona yardım etmeliydiler. Kralın kalesine doğru yola çıktıklarında, Leyla elini Elsa'nın eline uzattı. "Ben de yardım edebilir miyim?" dedi heyecanla. Elsa gülümseyerek "Tabii ki, Leyla. Bazen en büyük güç sevgi ve cesarettir. Senin de cesur bir kalbin var" diye cevap verdi. Mihra ise ablasının kucağında neşeyle etrafına bakıyordu. Kaleye vardıklarında, Buzdan Kral'ın kapısının önünde devasa bir kar yaratığı onları bekliyordu. Leyla, küçük kardeşi Mihra'yı kucağında tutarak, "Birlikte başarabiliriz, Mihra" dedi. Elsa, büyüsünü kullanarak yaratığı etkisiz hale getirirken, Anna ve Leyla da Buzdan Kral'ın odasına doğru koştu. Sonunda Buzdan Kral'ın tahtına ulaştılar. Kral, soğuk bir gülümsemeyle onları karşıladı. "Bu diyar bana ait. Kimse beni durduramaz" dedi. Elsa, büyü gücünü kullanarak kralın karanlık büyüsünü engellemeye çalıştı ama kral çok güçlüydü. Leyla o anda Elsa'ya yaklaştı. "Kralı sevgiyle yenmeliyiz. Mihra ile ona sevginin gücünü gösterebiliriz" dedi. Elsa şaşırarak Leyla'ya baktı. Bu işe yarayabilir diye düşündü Elsa. Leyla, kardeşi Mihra'yı kucağına aldı ve buzdan kralın önüne yürüdü. "Burası senin kadar güzel olabilir. Ama yalnızca sevgiyle" dedi Leyla cesurca. Mihra, küçük elleriyle kralın önüne uzandı ve tatlı bir kahkaha attı. O an kralın sert bakışları yumuşadı. "Sevgi mi?" dedi şaşkınlıkla. Leyla ve Mihra'nın kalplerindeki sevgi, kralın içindeki soğukluğu eritti. Karlar ülkesinde yeniden bahar havası esmeye başladı. Kral, tahtından kalkarak "Bana sevgiyi hatırlattığınız için teşekkür ederim" dedi ve büyüsü yok oldu. Leyla ve Mihra, Elsa ve Anna ile Karlar Ülkesi'nde harika bir gün geçirdiler. Ancak eve dönme vakti gelmişti. Elsa ellerini gökyüzüne kaldırarak büyülü bir kapı açtı. "Her zaman Karlar Ülkesi'ne dönebilirsiniz," dedi Elsa, Leyla ve Mihra'ya. Leyla, kardeşi Mihra'yı sımsıkı tutarak Elsa ve Anna'ya teşekkür etti. Sonra kitabın kapağı kapanırken, iki kardeş bir anda yine kendi odalarında buldular kendilerini. Kitap hala kucağındaydı. Ama bu sefer sıradan bir kitap gibi görünüyordu. Leyla, Mihra'ya baktı ve tatlı bir kahkaha attı. "Bir gün yine Karlar Ülkesi'ne gideriz, Mihra" dedi. Bu masalda Leyla ve Mihra, sevginin her türlü soğukluğu eritebileceğini öğrendiler. Cesaret ve sevgiyle, en büyük zorlukların bile üstesinden gelmek mümkündür. Sevgi, dünyayı değiştiren en güçlü büyüdür. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. İsme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.